Selamün aleyküm. Bu videomuzda rüyada yılan görmek ne demektir detaylıca ele alacağız. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak bildirimlerin tümünü açmayı unutmayın. Yılan ile alakalı görmüş olduğunuz rüyaların daha detaylı tabiri için yorumlar kısmından rüyanızı iletebilirsiniz. Rüyalarda yılan, İslam alimlerinin ortak görüşüne göre insandaki nefse semboldür. Rüyada yılan görülüyorsa ya sizin nefsani ve yakıcı bir yönünüz size gösteriliyor ya da çevrenizden birinin fitnesi size izah edilmeye çalışılıyor demektir. Yılan, insanı saran ve sıkarak öldüren haliyle insanın yoğun arzuları manasında hevasına semboldür. Eğer kendi kişisel hayatımızda hevaya düşmüşsek ve bu yönü besliyorsak rüyalarda yılan görülebilir. Yılan cinsi eğer kobra veya engerek gibi zehirli türdense o halde yılan telkinlerle insanı yönlendiren hevaya bir delildir. Heva şiddetli baskı ve zorlamalarla zuhur ediyorsa rüyalarda anakonda ve piton gibi zehirsiz türde yılanlar rüyada gözükebilir. Yılan bazen fitne dilli bir kimseye alamet eder. Şayet hayatınızda bu tarz yönü baskın biri varsa rüya onun fitne diline işarettir. Bu yüzden uyarıcı bir rüyadır. Yılan sokması bazen bu fitne dilli kişinin yaralayıcı sözlerine maruz kalmak demektir. Bazen de aşırı arzularına mağlup olmak ve günaha girmek manasına gelir. Yılanı eğer çalışan biri görürse bir açıdan maddi imkana kavuşacağına işarettir. Hasta bir insan vücudunda yılan görse hastalığından biraz zaman sonra kurtulmaya delalettir. Beyaz yılan görmek, masummuş gibi görünen bir insana ya da kendimizde bulunan ve masummuş gibi görünen nefsani bir yöne işaret eder. Yılan hangi renkte görülürse görülsün çoğu zaman manası değişmez. Rüyada yılan karı koca arasında yatar vaziyette rüyada görülüyorsa karı koca arasına fitne sokacak bir kimseye işaret eder. Evli kişiler böyle bir rüya görürlerse dikkatli olmaları gerekir. Çevrelerindeki herkesle sırlarını paylaşmamalıdır. Rüyada yılanı öldürdüğünü eğer çalışan bir kişi görüyorsa elinden maddi açıdan bir fırsatı kaçıracağına işaret eder. Yılan çalışan kişiler için bazen maddi gücü alamet eder. Yılanın öldürülmesi bir fırsatın elinizden kaçacağına işarettir. Rüyada yılanın evden çıktığını görüyorsanız evinizde yaşanan bir takım sıkıntıların bertaraf olacağına bir delildir. Rüyada yılan sizin üzerinize doğru geliyorsa size erişecek bir imkana alamet eder. Yılan büyük İslam alimleri ve tabircilerine göre çoğunlukla nefs ile ilişkilendirilmiştir. Bizlere sorulan rüyaların büyük çoğunluğunda da yılanın nefse veya nefsin arzuları güdümünde yaşayan insanları temsil ettiğini görüyoruz. Yılan normal bir insan açısından olumsuz sembollerden biridir. İstihare yılan görmek niyet edilen iş için bir probleme işaret eder. Bu yüzden olumsuz sayılabilir. Ancak istihare rüyaları bir bütün olarak ele alınmalıdır. Tek bir sembole bakarak net bir tabir yapılamaz.
Rüyaların en doğru anlamını Rabbimiz bilir. Rüyalarını soracak takipçilerimiz yorumlar kısmında bekar veya evlilik durumlarıyla çalışma durumlarını da belirterek rüyalarını iletebilir. Rüyalarınız hayat yolunuza nur ve aydınlık olsun. Rahmani ve sadık rüyalar görmeniz dilek ve temennisi ile.